Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Babul cinayat. Üzerinde ihram varken ihramın yasakları var. Bu yasaklarda nasıl bir yasak geliyor ihram varken? Ne yaparsam ne yasağı geliyor, ne ceza geliyor onu anlatacak. İzâ tatayyebel muhrimu, ihramlı olan kişi eğer kokulanırsa, koku sürerse detaya girecek. Fe aleyhil keffaret, ona kefaret gerekir. Ceza. Nasıl ceza söyleyecek. Kokulanırsa bunun cezası var. Fe in tayyibe uzven kamilen. Bir uzvu, uzuvdan kastedilen baş olabilir, el olabilir, ayak. Bir uzvun tamamını kokularsa, el, bu elin tamamını, bu elin tamamını ayrı ayrı, ayak, baş, bunun tamamını kamil olarak eksik bir yer bırakmadan her tarafını kokulanırsa, koku sürerse veya femazade aleyhi, femazade veyahut da bunun üstüne çıkarsa, en azı bu. Bir uzvu tamamen kokulanıyor veya bir uzuvdan daha fazla kokulanırsa, koku sürerse fe aleyhi demun, bunun üzerine, buna kan lazım. Kan ne? Yani kurban lazım. Dem. Buraya dikkat edin. Nerede dem geçerse burada dem geçecek. Bu demli çay değil. Bu dem başka. Dem geçerse burada kan demektir. Ve in tayyibe akalle min uzvin, bir uzuvdan az kokulanırsa, bir uzuv eldir şu. Bunun 3 parmağını kokuladı. Veya 4. 4, yani bu olmayınca yine kamil değil bu. Bir tane parmak da eksik olsa, dördünü kokulanmış olsa ve in akalle min uzvin fe aleyhi, bu durumda sadaka gerekiyor. Sadaka. Sadaka nedir? Sadaka <clears throat> oruç tutan bir kişinin, oruç tutsun veya tutmasın veya fidye, fitre miktarı neyse, yani bir kişinin sabah akşam karnını doyurabileceği miktar. Buna kitaplarımızda yarım sağ buğday deniliyor. Yarım sağ. Sağ bir ölçü. Teneke gibi, bidon gibi bir ölçü. Yarım sağ buğday. Şu an buğday verilmiyor. Yani adam buğdayı alacak, onu götürecek, yemek yapacak falan. Yani ondan karnı doyar. Şu an o yarım sağ buğdaydan maksat da sabah akşam karnı doyurmaktı. Şimdi onun yerine ne yapılıyor? İşte dünyanın her yerinde kendisine göre bir limit var. Fitre, fidye miktarı. Sadaka odur. Onu vermesi gerekiyor. Şimdi kıyafetten bahsedecek. Ve in lebise sevben mahitan.
Dikişli kıyafet giyerse, bütün kıyafetler dikişli zaten. Yani dikişli elbise giyerse, ev gatta ra'sı veya yevmen kamilen, bir gün boyunca bir tane dikişli kıyafet giyerse veya bir gün boyunca tamamen kafasını örterse, neyle örtüyor? Takke takıyor. <clears throat> Şapka takıyor. Şey değil. Şemsiye tutmak olmaz. Onda sıkıntı yok. Gölgeye çekildi. Gölgeden istifade etti. Binanın gölgesinden, Kabe'nin gölgesinden. Tamamen başını örtmekten kastediliyor. Tamamen başını kapatırsa, örterse veya dikişli bir kıyafet giyerse bana kadar yevmen kamilen. Tam bir yevm. Burayı yanlış anlamayalım. Kamil bir gün demek 12 saat demek. 12 saat demek. Yani gün aydınlanıyor, gün batıyor. Yoksa 24 saat değil burada. Yani yarım gün. Yevmen kamilen gündüz kastediliyor. Gece kastedilmiyor burada. Kamil bir gün bir tane dikişli kıyafet giymesi veya başını örttüğü vakitte yine faaleyh onun üzerine gerekiyor. Ne gerekiyor? Demun, dem gerekiyor. Dem neydi? Kan, yani kurban. Ve in kâne akalle min zâlike, bir günden az bir zaman içerisinde bunu giyerse fe aleyhi sadakatun, buna sadaka gerekir. Eskiden var mıydı? Eskiden vardı, şu an var bilmiyorum. Otobüslerle yolculuk yapıyorlar hacca. Ama aralarında o hacca çalışmak için gidenler de var. Kurban dönemi boyunca kasaplık yapanlar da var. İçeri girerken adam bunları asker ihramla görüyor. Diyor siz buraya madem çalışmaya geldiniz bu ihram ne işi var diyor. Sen çalışmaya geldiysen kıyafetinle geleceksin. Sen hacı değilsin diyor. Halbuki o hacısını ne yapacak? Oraya gelmişken ne yapıyorlar? Onlara göstermek için böyle 1-2 saat kıyafetini giyiyor üstüne. Normal kıyafeti, ihramı çıkartıyor. Sınırdan geçiyor. Tekrar ihramı giyiyor. Yevmi kamil giymediği için ne oluyor? Sadaka verecek sadece. Bir kere sadaka veriyor. 10 euro, 15 euro neyse bitti. Yani mazeret olsun veya olmasın. Yani bu mazeretten bahsettim. Mazeret olmadan da insan bu hataları işlerse, kamil bir gün olmazsa sadakadır. Bu azın bir zamanı yok. Yani ben 3 dakika giydim, 2 dakika giydim, aklıma geldi çıkarttım. Onun bir şeyi yok, limiti yok. Yani yevmi kamilden aşağı giymişsen bunun zamanı yok, sadaka gerekiyor. Kıyafeti de söyledi, şimdi tıraşı söyleyecek. İhramlıyken tıraştan bahsedecek. Ve in halaka rubu'a ra'sihi, başının dörtte birini keserse veya fesaiden veya daha fazlasını keserse yine fe aleyhi demun.
Dörtte bir demek, biz başımızı mesederken bile ne yapıyoruz? Hanefi mezhebinde dörtte birini mesediyoruz değil mi? Farz olan o miktardır. Dörtte bir meshetmek demek tamamını meshetmek anlamına giriyor. Burada da başın dörtte birini kesince tamamını kesmiş hükmüne giriyor. Fe aleyhi demun. Ve in halaka, dörtte birini keserse kurban gerekiyor. Ve in halaka ekalle miner rubu. Dörtte birinden az keserse, dörtte birinin altına düşerse <clears throat> yine yukarıda söylediğimiz gibi fe aleyhi sadakatun, <clears throat> yine buna sadaka gerekiyor. Peki ihramlıyken başından hacamat yapmak istiyor. Hacamat yapmak için de hacamat bölgesinin kesilmesi gerekiyor. Rahatsızlığı var. Saç kesince sadaka gerekiyordu veya dörtte bir önce kurban gerekiyordu. Burayı ne yapacak? Bunu anlatıyor. Ve in halaka mevazi'al mehacimi, hacamat yerlerindeki kılları keserse, ki bundan kastedilen baştır zaten. Yani başka bir hacamat olmuş olsa orada kıl yok. Hacamat ihrama mani değil. Kan alınması ihrama engel değil. Alınması, verilmesi. Burada hacamat için o bölge kesilecek. Saçlar kesilecek. Böyle olursa فَعَلَيْهِ demun inde Ebi Hanife. İmam-ı Azam diyor ki bu saçını kesmiştir. Hacamat da olsa kan, kurban vermesi gerekiyor diyor. Lakin vakale Ebu Yusuf ve Muhammed, ki fetva bunun üzerine İmam Muhammed, İmam Yusuf diyor ki sadaka gerekecek. Çünkü bunun amacı hacamat yapmak, saçını kesmek değil diyor. Maksat bu diyor. Maksat bu olduğu için o maksadı yaparken, işlerken saç da kesilmişse o saça bakılmaz diyor. Bunun bir hükmü yoktur diyor. Sadaka verse yeterlidir. Deme, kana ihtiyaç yoktur diyor. İmameyn kim o? İmam-ı Ebu Yusuf, İmam-ı Muhammed. Şimdi geldi tırnaklara geldi. Tırnaklar kesilir mi kesilmez mi? Ve in gassa, kısaltırsa yani keserse neyi? Azafira yedeyhi ve ricleyhi. Bütün el ve ayaklarındaki parmaklarını keserse, tırnaklarını. Kaç tane? 20 tane. Hepsini keserse, bir tane bir şey bırakmazsa yine fealeyhi demun. Dem gerekiyor yani kan. Hepsini kesti. Şimdi az kesecek. Azı ne yapacağız? Az kesmek ne demek? 2, 2, 4 tane var değil mi? 4. Birini keseceğiz. 4'te 1 ne oldu? Başa döndük. Baş gibi oldu. 4'te birini keserse Yine tamamını kesmiş sayılacak. Onu söyleyecek. Ve in kassa yeden ev riclen, elden birini veya ayaktan birini keserse. İki elden birini kesti tırnaklarını ve iki ayaktan birini kesti. Yani dört tane sayalım bunu. Dördün birini kesmiş oldu. Böyle olursa yine fealeyhi demun, yine dem gerekir. Çünkü dörtte bir demek tamamı demektir. Başın dörtte biri tamamı olduğuna göre el ve ayaklardan dörtte birini keserse, yani beş taneyi keserse, beş tane bir yerde ama dağınık olarak söyleyeceğiz. Şu an dağınığa girmiyorum. Bir tane tam bu, bir tane tam bu ve ayaklardan birini keserse yine dem gerekiyor, kan. Peki ve in kassa hamseti azafira muteferrikaten min yedeyhi ve riclihi fe aleyhi sadakatun inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf. İmam-ı Muhammed, Ebu Muhammed, İmam-ı Ebu Muhammed diyorum. İmam-ı Ebu Hanife ve İmam-ı Ebu Yusuf diyor ki beş tane tırnağı farklı olarak keserse, bir tane buradan kesti, iki buradan kesti, üç, bir tane ayaktan kesti, dört, bir de bu ayaktan kesti, beş. Böyle yaparsa diyor İmam-ı Azam, İmam-ı Ebu Yusuf, bu kişiye sadaka gerekir diyor. Lakin İmam Muhammed diyor ki fark etmez, bu beş kesti, buna kurban gerekir diyor. Biz buna yine burada İmam-ı Azam ile İmam Ebu Yusuf'un görüşünü alarak dağınık olduğu vakitte tam kamil olarak sayılmadığı için sadaka, yani tırnaklarını böyle kesebilirsin. 2-3 tane sadaka vererek farklı farklı kestiğin vakitte sırayla kesmezsin. İlla kesmen gerekirse ihramda bu şekilde farklı farklı kesersen 2-3 tane sadakayla kurtarırsın. Şimdi bunları yaptı ya yukarı saydıklarımızı. Ama adam mazeretli, özürlü. Yani koku sürmesi gerekiyor. Veya saçını illa kesmesi gerekiyor. Saçları bitlenmiş, pirelenmiş, kesmesi gerekiyor. Böyle bir durum, mazeret ortaya çıkarsa ne yapacak? Onu söyleyecek. Ve in tatayyebe ve halaka ev lebise min uzrin. Bir özürden dolayı kıyafet giymek zorunda kalıyorsa, işte bak özürden dolayı giydi ya orada şeyde, yolculukta. Çalışmaya gidenler onlara göstermek için kıyafet giydiler. Özürden dolayı giyerse burada 3 tane şık sunacak önümüze. Böyle bir durumda 3 tane şık, bunlardan birini yapsın diyecek bize. Yukarıda şık yoktu. Ya dem ya sadaka, bitti. Başka bir alternatif yok. Ama şu alternatif var. Özürden dolayı kıyafet giymek zorunda kalırsa veya saçını kesmek zorunda veya da özürden dolayı koku sürmek zorunda kalırsa bunlar faydalanmak oluyor. İhramlıyken faydalanmak, menfaatlanmak olmuş oluyor bunlar. Bu durumda fehuve muhayyer. O kişi serbesttir. Nerede? İnşa, eğer dilerse zebeha şahaten, bir kurban keser.
Bu kurban burada olmak zorunda. Öbür sayacaklarımız orada olmak zorunda değil. Daha sonra da yapabilir. Öbür cezaları. Ama bu ceza bunu yapacaksa üçünden birini yap diyor sana İslamiyet. İstersen kurban kes, koyun kes. Ama kurban burada olacak, bu topraklarda olacak. Buradan ayrılmadan önce. Ve inşa istiyorsan, kurban kesemem, param yok diyorsan, öğrenciyim diyorsan, tasaddaka ala sitteti mesakine, 6 tane fakire sadaka ver. Ne kadar sadaka ver? Biselaseti asu, ne yazıyor ya? Asu'in min ta'amin. Yemekten 3 sağ. Yarım sağ demiştik ya biz. 6 tane yarım sağ olunca 3 sağ olmuş oluyor. Yani bir sadaka, bir fitre veya bir fidye miktarını 6 tane fakire ver. 10 euro vereceksin, 60 euro ver. Kurbandan daha ucuz. Ve inşa bunu da benim gücüm yetmiyor, benim sadaka verecek param da yok dersen, en kolayı bu herhalde. Same, oruç tutar. Selâsete eyyâmin, 3 gün oruç tutar. Fefidyetün min siyamin ev sadakatin ev nüsük. Şeye bakıyordum. Bazı yerlerde, bazı hükümlerde orucun peş peşe olması gerekiyor. Bazı kefaretlerde peş peşe. Geçen bir yerde daha geçti. Peş peşe şartı yoktu. Burada baktım. Aşağıda yazmıyor. Şu an bilmiyorum. Bakılması gerekiyor. O 3 gün peş peşe olmak zorunda mı? Dağınık da olabilir mi? Orasını bilmiyorum. Ama kişi serbesttir. Bazı kefaretlerde, cezalarda önce şunu yap diyor. Bunu yapamazsan buna geç. Bundan buna geç diyor. Bazı cezalarda. Burada o yok. Serbest. Kim neyi alırsa. Kimisi oruca dayanamaz. Para veririm, sadaka veririm, kurtulurum der. Kimisi ya benim zaten koyunum da var der. Niye başka bir şey vereyim? Yani kişiye kalmış burada. Şimdi hanımla alakalı konuya gelecek. Kim yanında hanımını götürmüşse, hanımını götürmeyenin bir sıkıntısı yok. Ve in gabbele, hanımını gabbele öperse, ev lemese bir şehvetin, hanımıyla beraber olursa orada ihramlıyken, fe aleyhi demun. Yine kurban gerekir. Bak, öpmeyi de koydu buraya. İster öp, ister beraber ol. Fark etmez.
Bir mi iki mi kurban?
Bir,
Ama hanım da
Senden bahsediyor. Bir kişiden bahsediyor bu. O da ayrı bir kişi ise onun kurbanı ayrı. Herkes kendi kurbanından, herkes kendi zekatından sorumlu ya. Öperse, beraber olursa fa aleyhi demun. Pardon, oraya yanlış mana verdim herhalde. <laughs> Göremedim arkasını. Öperse, evlemese bir şehvetin fe aleyhi demun. Beraber olursa değil, şehvetle dokanırsa, oraya yanlış verdim. Dokandı, elledi. Elliyor hanımını ama şehvetle elliyor. Beraber olma olayı yok. Beraber olmayı daha kötü zaten. Burada birinci kısım hanımını öpmesi, şehvetle onu dokanması, ellemesi. Bunu bile yaptığı vakitte dem gerekiyor. وَمَنْ جَامَعَ فِي أَحَدِ السَّب۪يلَيْنِ قَبْلَ الْوُقُوفِ بِعَرَفَةَ. Arafat'a çıkmadan önce, ihramlı Arafat'a bekliyor. Arafat'a çıkmadan önce eşiyle beraber olursa bu durumda fesede haccuhu, haccı batıl olur. Haccı gitti. Haccı bozuldu artık onun. Ve aleyhi şatun. Haccı bozuldu. Ne yapayım o zaman, geri mi gideyim? Yo. Haccı bozuldu ve bir tane koyun gerekiyor ona. Şat. Kesmek gerekiyor. Vacip. Peki ne yapacak? Ve yemzi fil haccı kema yemzi men lem yefsud haccu. Haccı bozulmayan kişi nasıl hac yapıyorsa aynısını yapacak. Hiç bozuntuya vermeyecek. Olduğu gibi bütün vazifeleri yerine getirerek yapacak. Haccına devam edecek. Bozulsa da. Peki ve aleyhil kaza. Burası çok ağır. En yakın zamanda hacca bir daha gelmesi gerekiyor. O günleri aştı, bitti zaten. Arafat günü geçti ya zaten. Bitti. Bir daha gelmesi gerekiyor. Haccı bozuluyor. Kurban gerekiyor. Haccına bu şekilde devam ediyor. Herkes gibi o da haccı aynı şekilde yapıyor. Bozuntuya vermiyor. Ve kaza gerekiyor. Ve şöyle bir şey gelebilir insanın aklına. Bu kadından dolayı geldi bunun başına. Bir dahaki sene bu kadının da gelmesi yasak. Kadın da gelemez bununla bir daha gelebilir diye insan aklına gelebilir. Ona da cevap vermiş. وَلَيْسَ عَلَيْهِ اَنْ يُفَارِقَ. Onu ayırmaya gerek yok imraatu hanımından. اِذَا hacce biha fil kaza. Kaza haccına gelirken hanımını ayırmaya gerek yok. Yine o hanım gelebilir. Yani bir suç işlemeye sebebiyet verse de böyle bir kadın, o kadın yine gelsin. Ama ulema diyor ki böyle bir şey sıkıntıya gireceksen, geleceksen o kadını bir daha getirme diyor. Birinci kısım bu. Ne dedi burada? Bu önemli. Arafat'a vakfına çıkmadan önce. Yani Arafa vakfı neydi? Farzdı. O farzı yerine getirmeden önce, dersten sonra. O farzı yerine getirmeden önce bunu yaptı. Bir daha onu yapamaz. Peki vakfeden sonra olursa ne olacak? Onu anlatacak şimdi. Ve izâ Ve men came ba'del vukufi bi Arafete, Arafat'ı vakfını yaptıktan sonra eşiyle beraber olursa lem yefsud haccı bozulmaz. Çünkü farz bitti. Bir tane farz kaldı en sonda. Ve aleyhi bedenetün, ama bunun cezası bedenedir. Bedene bir devedir. Bunun haccı bozulmuyor ama buna verilen bir ceza devedir. Feinca bitti bununkisi bu kadar. Bu kadar. Bunun haccı bozulmuyor. Deveyi kesiyor, devam ediyor. Çünkü farz olan Arafat'ı yapmış oldu. Peki Arafat'tan indik. Taşlamayı yaptı. Ne yaptı? Saçını kesti. Saçını kesti ama hala ziyaret tavafı var. Ziyaret tavafını yapmadan eşiyle beraber olamaz. Bütün yasaklar kalkıyor. Tıraştan sonra eşiyle beraber yasağa kalkmıyor. O yasak da ziyaretten sonra kalkacak ya. İşte tıraş olmuş, ziyareti yapmamış, o arada beraber olmuş yine. Onu söyleyecek. Fe in came ba'del halqi, tıraştan sonra beraber olursa fe aleyhi şatun, ona sadece bir kurban gerekir. Yani vazifeleri ne kadar fazla yaptıysa ceza aşağı iniyor. Başka bir şey gerekmiyor. Sadece kurban veriyor, bitti. Bu hacla alakalıydı. 3 yer var. Arafat'tan önce beraber olması var. Arafat'tan sonra beraber olması var. Arafat'tan sonra saçını tıraş ettikten sonra beraber olması var. Anlaşıldı bura? Şimdi ümreyi söyleyecek. وَمَنْ جَامَعَ فِي الْعُمْرَةِ قَبْلَ اَنْ يَطُوفَ اَرْبَعَةَ اَشْوَاتٍ. Ümrede 7 şavt var değil mi? 4 şavtını, çoğunu yapmadan önce beraber olursa yukarıdaki gibi efse daha ümreyi bozmuş olur. Ümresi gider. Ümre yapması kolay zaten. Çıkarsın bir daha alırsın. Hac gibi değil yani. Hacda seneyi bekleyeceksin. Yine bu ay bu kişi ne yapar? Hacdaki gibi. Ve maza fiha, devam eder. Yani o ümre yapmaya devam eder. Bir şey yokmuş gibi. Zaten tavaf var, say var. Yani haccım, ümrem zaten bozulmuş. Ben sayıda yapmıyorum. Değil. Bozulmamış gibi devam eder. Ve kazaha, onu kaza yapar. Gider geri gelir mikat mahalline. Cezasını ve aleyhi şatun. Yine bu şat yani koyun kesecek. Tamam. Ve in, ama 4'ten önce dedik bunu. 4 çoğunu yapmadan önce. 4 yaptıktan sonra yaparsan olacak. Beraber olursa. Ve in vati'a ba'de ma tafa erba'at eşvatin fe'ali şatun ve la tefsudu umratuhu. Sadece kurban kesiyor. Ümresi bozulmaz. Çünkü çoğu tavaf, çoğu şavtı yapmıştır. Başka bir şey yapmasına gerek yok.
Ve la yelzemuhu kazâhu, onu kaza etmesine gerek yok. Peki son olarak ve men cami'a nasiyen kemen cami'a amiden. Burada özür yok. Ne demek özür yok? Ha, ben unuttum. Unutarak yapan kişi bilerek yapan kişi gibidir. Arasında herhangi bir fark yoktur. Bundan sonra yine cinayet konusu devam edecek. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.